Kadınca T V ekranlarından herkese merhaba sevgili izleyenler. Şu anda Ok Meydanı'nda Haxx Kuaför'deyiz ve yanımızda firma yetkilisi Zeynep Keser var. Hemen kendisine sormak istiyorum. Zeynep Hanım, öncelikle sizi ve Haxx Kuaför'ü tanıyabilir miyiz?
Tabii ki merhabalar. Ben Zeynep Keser. Ee, Haxx Kuaför bir buçuk yıldır bu sektördeyiz. Ee, Çağlar Bey ve diğer arkadaşlarla birlikte bu e, salonu açtık ama daha sonra birçok yeni e, ürün ekledik, hizmet ekledik. E, şu anda çok güzel gitmekte salonumuz.
Peki hangi hizmetler sunuluyor Haxx Kuaför'de?
Haxx Kuaför'de e, saç bakımı ile ilgili bütün hizmetlerimiz bulunmakta. Kaynak, postiş, e, topuz, boya tabii ki yapılıyor. Onun dışında cilt bakımı, e, ayak bakımı, el, el bakımı, solaryum. E, buraya tamamıyla geldiğinizde komple güzelleşmiş olarak çıkabilirsiniz.
Peki e, personellerinizden bahsedelim. Kaç kişilik ekiple hizmet veriyorsunuz?
E, on beş kişilik ekiple hizmet veriyoruz. Ekibimiz kalabalık ve çok pozitif bir ekiptir. E, bizim temel amaçlarımızdan biri salonumuza giren müşterimizi mutlu e, hissetmesini sağlamak kendisini. O nedenle e, çok pozitif, mutlu bir ekiple çalışıyoruz.
Çağlar Bey, iki bin on üç saç modelleri ve renkleri nelerdir? İşin uzmanından dinleyelim.
E, iki bin on üç saç modelleri ve renkleri e, bu senenin kreasyonlarında büyük bir ihtimal. E, yani gördüklerimiz istenilen e, modellere göre baktığımızda e, bakır tonları, bal köpüğü tonları, e, e, ondan sonracıma e, daha kızıl tonları, e, kızılın alt renkleri gibi tonlarda e, daha kararlı herkes. E, tabii uç balyajlar da önemli. E, uç balyajlarımızı genelde e, daha seyrek meçler halinde kullanarak e, renklerimizi bakır olarak, bal köpüğü olarak e, ya da kızılın alt tonları dediğimiz renkler halinde yapmaktayız. E, bu senenin trendlerinin e, böyle tabii devam edeceği anlamı yok. E, bu kişiler arasında değişkenlik gösterebiliyor. E, müşterilerin tercihlerine göre, yüz yapılarına göre, e, ten renklerine göre veya bulundukları ortamlara göre bütün renklerimiz değişmektedir.
Peki Zeynep Hanım, izleyicilerimiz Haxx Kuaför'e nasıl ulaşabilir?
Bize w w w nokta haxx kuaför nokta com web adresimizden ulaşabilirler. Aynı zamanda sıfır iki yüz on iki iki yüz on elli beş doksan ve doksan iki numaralı telefon numaralarımızdan bize her zaman ulaşabilirler.
Peki vermiş olduğunuz bilgiler için size çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ediyorum ilginiz için.
Sevgili seyirciler, Haxx Kuaför'deki yayınımız burada sona erdi. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.